Merhaba, Havva'nın Mutfağı kanalına hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra harika bir bamya tarifiyle geldim. Mutlaka denemelisiniz. Tam mevsimi, çok lezzetli oluyor. Tenceremin içerisine yarım çay bardağı zeytinyağı, bir adet yemeklik doğranmış soğan, bir adet yemeklik doğranmış kırmızı biberimi ekliyorum ve kavurmaya başlıyorum. bir iki dakika kavuruyorum. Bir tatlı kaşığı domates salçası ekliyorum ve salçanın kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Daha sonra bir adet domates ekliyorum ve beş yüz gram bamyamı ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı şeker ilave ediyorum. Ben yaklaşık üç yemek kaşığı kadar limon suyu ilave ettim. Ekşi sevginize göre yarım limonun suyunu da ilave edebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Daha sonra üzerine geçecek kadar su ilave ediyorum. Şöyle bir tur karıştırdıktan sonra kapağını kapatıp pişmeye bırakıyorum. Ben bamyalarımı daha önce ayıklayıp buzluğa kaldırmıştım. Buzluktan çıkarıp kullandım. Ama şu an tam mevsimi olduğu için direkt taze alıp kullanabilirsiniz. Bamyalarınıza salyalanma olmasını istemiyorsanız tuzlu suda bekletebilirsiniz. Aynı zamanda ayıklarken üzerinde delikler açmamaya özen göstermelisiniz. Yani herhangi bir delik olmamalı. Böylelikle salyalanmasını engellemiş olursunuz. Aynı zamanda çok fazla karıştırmayıp karıştırırken de çok nazik olmalısınız. Yemeğimi ara ara kontrol ediyorum. Bamyalarım yumuşadıktan sonra altını kapatıp ocaktan alıyorum.
Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Daha fazla video için beğenip paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.